Günaydın, günaydın. Bugün size bir bebiş odasından sesleniyorum. İzmir'e geldik. Neden? Çünkü Hakan'ın yeğeni oldu. Barış'la Begüm'ün Bensun oraları doğdu. Onu görmeye geldik. Böyle bir ziyarete geldik. İzmir'deyiz. Bol bol bebek seviyoruz. Zamanımız böyle geçiyor burada. Bir hafta kaldıktan sonra Karacasu'ya geçeceğiz. Hakan'ın annelerinin yanına. Orada da bir hafta falan kalıp İstanbul'a geri döneceğiz. İşimize, gücümüze bakacağız. Ben de bugün yine bahsettiğim gibi o kısa videolardan bir tanesini çekmek istedim. Ee, İzmir'de çarşıda birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz bugün.
Ne var lan?
Geçen bir Migros'tan Hakan'a bir şarj kablosu almıştım. Böyle iki metre kırılmaz dediklerinden. Buradaki Migros'a baktık ama yoktu. Kendime de alacaktım. Yoktu.
Yalnız o kadar kapatıyoruz ki. Yani biz olduğumuz bile belli değil ha şu an.
Evet.
Şuna bak. Şuna bak Allah aşkına. İran modon yani. Şu boynumdaki dövmeden tanıyabilirsiniz ama.
<laughs> Şimdi buranın bir Hatay Caddesi var. Orayı böyle bir turlamayı düşünüyoruz. Ve düşüncenin ötesine geçip oraya doğru yürüyoruz.
Evet.
<laughs> Hakan Bey, amca olmak nasıl bir duygu?
Öyle işte. Vallahi değişik bir duygu ya. Yani e, nasıl ayrılacağım Bensu kuştan bilmiyorum. Hani zaten Begüm, Barış, işte buradaki bütün herkes, Sevtap ablalar, Yüksel amcalar, babam, annem, onları göreceğiz, anneannem, hepsini göreceğiz diye mutluyduk ama Bensu kuş birazcık farklı hissettirdi. Hani nasıl ayrılacağız bilmiyorum yani.
Allah Allah. <laughs>
Böyle şey oluyor ya, yatarken böyle e, uyurken böyle Bensu kuşun varlığı aklıma geliyor. <laughs> O e, surat ifadesiyle böyle uyuyorum. Sonra sabah bir kalkıyorum, özlediğimi fark ediyorum Bensu kuşu.
Ya.
Evet. Sonra sabah geliyor, şöyle gözümü açıyorum. Ah diyorum, birazdan Bensu kuşu göreceğiz diyorum. Minicik diyorum, o suratını böyle şey yapacağım, böyle mıncıracağım diyorum. Sonra geliyor işte.
Ha.
Farklı bir duygu arkadaşlar. Umarım herkes tadar.
Çok tatlı, böyle minnacık, mini minnacık bir görseniz.
Yani evet, bebeklerin hepsi çok tatlı ama Bensu biraz daha farklı bir tatlılığı var. Yani böyle e, daha minyon, ondan sonra e, yani ne bileyim böyle çok e, özene bezene yaratılmış yani.
Neler aldık neler, aklınız hayaliniz durur o derece yani. <laughs> Değil mi?
Değil. Poşetler anlatıyor zaten her şeyi.
Şimdi bir şey anlatacağım. Şu arkamda çöpün başında gördüğünüz adamla ilgili. Da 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 dan neler oluyordu. Şimdi biz geçen gün Begüm'ün bankada burada Yapı Kredi'de işi vardı. İşte biz de Begüm'le geldik. Onu bekliyorduk bankanın çıkışında. Böyle birden gözüme o adam çarptı. Çöpün başında elinde bir ekmek torbası. O ekmeği yemeye başladı. Ben de dedim ki ya yazık dedim, hani çöpten bulduğu ekmeği hani yiyor falan. Ama bir yandan bakıyorum hani gerçekten öyle bir şey mi falan diye. Sonra Hakan'a söyledim. İzlemeye başladık adamı. O sırada yanından bir kağıt toplayan çocuk geçiyordu. O da ekmekten istedi bir dilim. Vermedi. Vermeyince bir huylandık açıkçası. Çünkü neden vermiyorsun ki diye düşündük. Neyse.
Sadece ondan değil ama yani ekmeklerin hepsi böyle, ekmeklerin hepsi dilimlenmiş bir şekilde yani belli ki yeni alınmış, poşete koyulmuş ve şey yani hani ha böyle yani sadece e, o ekmek poşetiyle çöp çöp gezip çöpün başında yiyor ki hani çöpten buldum dermiş gibi yani.
Hani paylaşma olayı. Ha, aynen. Küflü değil, bir şey değil. Aynen. Neyse, bir de bankanın önü ya, orada insanlar var, kuyruk var falan. Bir süre izlemeye devam ettik. Sonra oradan çıktı, ilerledi. Karşı tarafa geçti. Orada da Finans Bank var. Orada da bir çöp var. Oradaki çöpün başına gitti. Poşetin yarısını çöpün içine doğru sarkıttı. Hatta oradan yoldan e, o gittikten sonra bir bayan geliyordu. Gördü, hemen şey yaptı ona. Para verdi. Ve hani böyle hani at ekmeği çöpe at, onu yeme dedi ama işte onu hiç dinlemedi. O ekmekle devam etti falan. Sonra oradan çıktı. Hala izliyoruz bu arada. <laughs> Bir elli metre ileride bir çöp tenekesi daha var. Oraya da aynı şekilde durdu. Yani adam e, hani belki ihtiyacı vardır ama ihtiyacı olsa bu şekilde plan kurmazdı diye düşünüyorum ben.
Bence öyle değil ya. Adam kısa yoldan şey yapıyor. Ee, insanların duygularını sömürerek hani e, bu da yeni bir strateji.
Duygularına, duygularıyla
E, ama hani ben şöyle bakıyorum. Hani belki de gerçekten ihtiyacı vardır ve böyle cince bir fikir şey yapmıştır yani hani başvurmuştur. Öyle bir yola başvurmuştur. Allah bence kimseyi bunları yapmaya, bunları bu tür e, planlar yapmaya muhtaç etmesin.
tabii ki de
Ama yine de güzel bir yol değil yani. Hani eli ayağı tutan birisiydi yani sonuçta böyle düşkün birisi değildi yani.
sağlam da her şeyi.
Gayet sağlam bir adam. Ama işte bu yollara başvuruyorlar.
Yani bilmiyorum, ben de şey olarak düşünüyorum. İhtiyacı olan direkt elini açıp dileniyor ya da görüyorsun böyle işte peçete alıp satmaya çalışıyor. Hani bu direkt insanların duygularını sömürmeye yönelik. O yüzden ben çok da düşkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Allah bilir tabii. Ama öyle bir durum yaşadık. Yani koskoca İstanbul'da hiç böyle bir şeye rastlamamıştım. <laughs>
Yani fok balıkları çok yalnız arkadaşlar. Lanet olsun ya.
Evet.
Vallahi lanet olsun. Ee, Ekimler baş vermeden kör buzağı topallamaz arkadaşlar. Yani bunu kim derdi?
Kim derdi?
Kim derdi?
Bye.
Neyle ilgili? Kadınlarla ilgili mi acaba?
Bilemedim.
İstanbul Sözleşmesi.
Kadınlar. Evet.
İşte İzmir bu arkadaşlar. Bu İzmir oluyor. Bunları İstanbul'da göremezsiniz. Şimdi İstanbul'da olsaydı gazı mazı yemişti bu kadınlar kafasına.
Şimdi bu güzel adam olsaydı hiçbir sorunumuz olmayacaktı.
Olsun, yine de İzmir'e geldiğimizi şu an daha iyi hissetmiş olduk.
Evet.
Helal olsun.
İstanbul Sözleşmesi ile alakalı bir konuşma yapmışlar. Sonuna yetiştik ya. Ya mesela Twitter'da okuyorum kadınları. Ne olduğunu bilmeden mesela şey yapıyor, konuşuyor. İşte bizim yasalarımız yeterli zaten falan diyor. Diyorum ki hani yazdım hatta birisine, gerçekten yeterli olduğunu düşünüyor musunuz yazdım. Sonra bir şey yapmaya başladı işte hani işte geliştirilebilir demeye başladı. Ben de dedim ki yani olacak iş değil. Dedim ki siz dedim şanslı bir kadın olabilirsiniz. Ben şanslı bir kadın olabilirim ama dedim herkes bizim kadar şanslı değil ne yazık ki. Korkuyla yaşayan insanlar var, kadınlar var.
Aşkım düşme, düşme diye yırttım ya orada.
Görüyorum, görüyorum. Onları düşünerek hareket etmeliyiz. Biz şanslıysak onları düşünmeliyiz. Ülkenin yasaları yeterince iyi olsaydı zaten bu kadar kadın ölmezdi. Zaten bu konuda kadınlarımızı yeterince koruyamıyoruz. Bunun üzerine gidip işte bir şeyler iptal ediliyor ya da yenilenmesi gereken şeyler yenilenmiyor, yeni yasalar eklenmiyor. Daha da kötü bir duruma sürüklüyor bu da. Yani Allah sonumuzu hayır etsin demekten başka şu an yapabileceğimiz bir şey kalmadı resmen. Bunu herkesi geçtim. Kadınların anlayamayışına şaşırıyorum açıkçası. Hiç mi empati kuramıyorsunuz yani? Hani empati kurulması lazım. Sen şanslı bir kadın olabilirsin ama herkes şanslı değil ne yazık ki bu konuda. Neyse daha fazla konuşmayacağım yoksa buradan şeye karakola falan gitmek zorunda kalabilirim. <laughs> Videolarda çok böyle siyasi şeylere değinmek istemiyorum. Çünkü siyaseti zaten seven bir insan değilim. Her çeşit siyasi partiyi destekleyen bir arkadaş çevresine de sahibim. Üniversitede de böyleydi. Hala böyle. Yani e, görüş olarak çok zıt olduğum kişilerle bile iyi bir arkadaşlık kurabiliyorum. Neden? Çünkü bütün görüşlerimi saygı çerçevesinde dile getiriyorum. Aslında bunu siyasetin içindeki herkesin yapması gerekiyor ama görüyoruz mecliste kavgalar ediliyor, küfürler ediliyor.
Mitinglerde e, karşı partiye hakaretler ediliyor. Hepsi için söylüyorum bunu. Örnek olması gereken insanlar örnek olamıyor. Halbuki Müslüman bir ülke olarak örnek alınması gereken bir kişi var zaten. Müslümanlık adına Hazreti Muhammed var. Ama onu örnek alan insanlar bile onun gibi davranmıyor. Yani tam olarak belki onun gibi davranamazlar ama onun gibi davranmaya çalışmıyorlar bile. İnandığınız bir şeyin, inandığınız bir dinin anlatmak istediklerini anladığınızı söylüyorsunuz ama onu uygulayamıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz işte hakaret ederek kendinizi öne çıkartmaya, üste çıkartmaya çalışıyorsunuz. Meclislerde kavga ediyorsunuz, küfür ediyorsunuz. Yani değil mi?
Ne yapıyorsun sen? Kamu sporu mu?
Biraz siyasete değindim.
Kamu sporu mu yapıyorsun? Hadi.
<laughs>
Alabamız yıkanıyor. Alaba.
Evet. Alabamız yıkanmakta şu anda. Bu arada bu nasıl arkadaşlar? Evet, bu benim de. <laughs> Şu mesajı ben almıştım yani. <laughs> Aslında.
Bu gözlük de onundu bu arada.
O da benimdi.
Bakayım üstünde başka.
Başka yok.
Ben seninim zaten.
Evet, sen benimsin. Şimdi gösteriyorum aldıklarımızı arkadaşlar. Buradayken Barış'ın sayesinde yediğim ve sürekli internette önüme çıkmaya başlayan o şey. Soğuk baklava.
Nah baklava.
Şunu poşetle koyayım da dolaba akmasın. Sonra şöyle bir şey. Ve bir takım börekler aldık. Neden? Çünkü bu akşam Hakan'ın kuzeni Çağdaş ve eşi Esin bebiş ziyaretine geliyor efendim. Bebiş sevecekler. O yüzden böyle çayın yanına yemelik bir şeyler aldık biz de hazır dışarıdayken. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Prenses'in çikolataları. Prenses çikolataları. <sighs> Öyle. Öyle.
Sevgili arkadaşlar, fark ettim ki ben geçen akşam videonun kapanışını yapmamış. Evet, yapmamış. O yüzden şu an kapanış mı yapsam yoksa videoyu devam mı etsem bir ikilemdeyim. Sanırım bunu sonradan <laughs> karar vereceğim. Ama devam etmeme ihtimalime karşı bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki olaysız bir anımız daha olmasın. <laughs> Karacasu'ya gidiyorduk. Hakan'ın teyzesine uğradık, oturduk, kalktık, geldik ve araba çalışmadı. Geçen de Barışlar'dayken de aynı şey olmuştu. Gelip akü takviyesi yaptırdık falan. Ama ve lakin yine aynı sorun oldu. Şimdi de mecburen aküyü yeniliyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada çok güzel şeyler var. Size de göstermek istedim.